Denene, deneye... Ya ne açıklıyorsun?
Adam. Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
Vay canına!
Deneyimizde şöyle bir teori vardır. Bu bir teori değildir.
dört A kare olacak. Burası dört A kare olacak. Kendimiz görmesek bir Allah'ın kulu bize yardım etmiyor. Nejat'ım burada vallahi boşuna duruyorsun sen. Yemin ediyorum ya. Kamerayı birine versek zaten tutacak. A kare arkadaşlar, A kare. Unutmayın.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyen çocuklar. Furkan'ı, Bahattin Bekaroğlu. Kardeşim yapma, atma D M diyoruz. Sen de gittin. Engelleyin arkadaşlar Bahattin'i de. İçeride çocuklara. Yapma. Harun Muslu, Bilal Kavraş, Salon Kulis Aykut Özel. Bahattin. Yapma kardeşim. Atma. Hala yapıyorsun. Gıcıklığına mı yapıyorsun ya? Litvanya'ya selamlarını bekliyoruz.
Allah'ına kurban.